Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu omlet yapacağım. Nohut sevmeyen çocuklar bu omleti seve seve yiyeceklerdir eminim. Şimdi dilerseniz tarifime geçiyorum. Burada 2 su bardağı haşlanmış nohutum var. Kabıma alıyorum. Üzerinden 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Bunu da yarım ilave ediyorum. 3 tane yumurta ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi nohutumu blenderdan geçiriyorum. İsterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Nohutumu blenderdan geçirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde pürüzsüz hale gelene kadar nohutumuzu blenderdan veya rondodan geçirelim. Üzerinden 1 su bardağı un ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi omletimizi pişirmeye geçelim. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Şöyle çok az bir şey, 2 çay kaşığı kadar yağ gezdirelim. Fırçayla tavamıza sürelim. Hazırladığımız omlet hamurumuzdan şöyle kepçeyle gezdirelim. Şöyle de kaşıkla düzleyiverelim. Çok dökersek çok kalın oluyor arkadaşlar. Şöyle kaşıkla düzlersek daha incecik bir omletimiz oluyor. Omletimizin altı biraz piştikten sonra ters çevirelim. Omletlerimin hepsini pişirdim arkadaşlar. Gerçekten lezzetli süper bir şey oluyor. Mutlaka ve mutlaka deneyin diyorum. Nohutu ben haşlıyorum, buzluğa koyuyorum. Böyle gerektikçe çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada tam 10 tane omletim çıktı. Ben biraz kalın döktüm. İnce dökerseniz sizinki daha da fazla olabilir. Şimdi servise geçiyorum. Omletim servise hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben kahvaltılıklara servis ettim. Siz de dilediğiniz gibi evinizde servis edip afiyetle tüketebilirsiniz. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük tarifim bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.